Aranızdaki mesele her neyse burada toplanmışken konuşup halledeceksiniz. Kimsenin huzurunu kaçırmaya hakkınız yok.
Mustafa abim doğru söylüyor. Sizlerin bu hali hepimizi üzüyor.
Gizli saklı işleri seven kendisi abi.
Hala bizlerin yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Hayret ediyorum doğrusu.
Bayezid! Kesin şunu artık!
Elinize koz geçti. Üzerime gelin hadi.
Kimsenin öyle bir niyeti yok Selim. Aksine Mihrimah buna bir son vermek için sizleri burada topladı.
Ben kimin ne olduğunu görüyorum abi. Nurbanu gidiyoruz.
Kaçarsın tabii. Parasını verdiğin, seni yere göğe sığdıramayan dal kabukları yok değil mi burada?
Bayezid!
Ne demek bu?
Ona sor. Utanması yoksa anlatır belki.
Selim! Selim yapma! Cihangir! Cihangir iyi misin? Cihangir! Abi bir şey yapma! Selim! Selim dur! Bayezid bırak! Bayezid!
Kesin!
Selim! Bayezid bırak!
Kesin şunu!
Abi! Selim!
Ne yapıyorsunuz siz? Bunların hepsi babam beni Saruhan'a tayin etti diye oluyor değil mi? Ha? Sizin kardeşliğiniz işte bu kadar. Kıskançlıktan hepinizin gözü kör olmuş. Selim!